Selamünaleyküm kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Gülay'ın Dünyası kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere çok güzel bir arabaşı çorbası yapacağım. Bu tarifimle geldim. Tarifimizde en önce şöyle bir tane kalçalı butumuz var. Buna su ekleyeceğim. Üstünü doldurana kadar. Sizleri de sıkmadan tarifimizi geçelim. Böyle üstünü basacak kadar suyumuzu koyduk. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuz atıyorum. Bunu ocağımıza alalım. Tavuğumu ocağa aldım. Ocağın üstüne koydum. Şimdi o haşlansın. İkinci aşamamız şöyle 3 yemek kaşığı unumu, 3 yemek kaşığı, neyse bir kaşık daha koyayım. 4 yemek kaşığı dolu dolu unumu tavaya aldım. Bunu güzelce yağsız bir şekilde ocağımızın da altını açayım. Kısık ateşte sürekli karıştırı karıştırı kavuracağız. İlk aşamamız tavuğumuzu koydum, kaynıyor. O pişerken ben de unumu kavurayım. İçimizi ısıtacak çok güzel, harika bir nefis çorba tarifi. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bu tarifimle geldim. Böyle karıştır karıştır sürekli bu unumuzu kavuracağız. Karıştırmazsak topaklanır. Sıcağı görünce tavada unumuz. Genellikle karıştıracağız böyle sürekli bu topakları eze eze. Mis gibi kokulu, harika. Bunun hamuru da oluyor arkadaşlar. Ama hamuru genellikle kış aylarında yapıyoruz. Kış aylarında içiyoruz. Ama çorbası sürekli yaz kış kullanıyoruz, yapıyoruz da hamurunu kışın yapıyoruz. İnşallah kış geldiğinde onu da sizlerle paylaşırım, gösteririm. Şimdi sade çorbasını yapacağım. Akşama iftara çok güzel bir harika çorba. Unumuz kavruldu. Bir iki dakika daha kavurayım. Böyle sürekli karıştıracağız. Karıştırmazsak un çabukça dibine yanan bir şey malzeme olduğu için kısık bir ateşte böyle karıştırı karıştırı sürekli unumuzu kavuracağız. Yoksa karıştırmazsak hemen dibine yanar. Siyahlaşır, dibine tutar tavanın.
Unumuz kavruldu, soğusun. Eleme aşamasında görüşürüz. Unumuz soğudu. Eleğime aldım. Böyle eleyeceğiz unumuzu. Çünkü içindeki topaklaşanlar, pütürler unumuzun içine, çorbamızın içine gitmesin diye. Soğuduktan sonra eleyelim. Şunu da geri kalan topaklanmış olanları da şöyle kaşık yardımıyla ezelim. Böyle bu şekilde olacak kavrulmuş unumuz. Yağsız bir şekilde bunu çorbamıza kullanacağız. Arkadaşlar tavuğumuz da pişti. Şimdi tenceremize 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koydum. Şimdi burada da bir yemek kaşığı domates salçam var. Bir yemek kaşığı da biber salçam var. Ona da ilave ediyorum. Koyuyorum. Kaşığımızı alalım. Salçamızı güzelce bir kavuralım. Salçamız kavruldu. Burada tavuğun suyu var. Birazını ilave yapıyorum ben. Şimdi bu kavurup da elemiş olduğum unuma normal su koyuyorum. Normal su koydum, böyle bu unumu suyla açacağım biraz. Bulayacağım yani. Yarı tavuk suyu, yarı normal su.
Bunu şimdi çorbamıza koyacağız. Bir karıştıralım bakalım kıvamını. Tekrar ona göre su ekleyelim. Biraz daha su eklememiz gerekiyor. Az bir şey daha su eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu kadar daha ekleyelim. Yeterli. Ben pişmiş olan tavuğumuzu küçük küçük parçalara böleyim. Bu da kaynayana kadar. Çorbamız pişiyor. Şimdi dikmiş olduğum tavuklarımı da bir tane butun küçük küçük parçaladım. Bunu da ilave yapıyorum. Bununla da 5 dakika kadar pişsin. Şimdi bu aşamada hiç tuz, sade tavuğun suyuna tuz koymuştum. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Buna sade pul biber koyuyorum. Başka bir baharat girmiyor. Bir tatlı kaşığı kadar da pul biber koydum. Şöyle yarım da limon suyu sıkıyorum. Çünkü yerken de sıkarsınız. Damak tadınıza göre fazla sıkmıyorum. Seven tabağına da koy. Böyle 5 dakika daha pişsin. Çorbamız hazırdır. Sunumda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma da abone olup videolarımı izleyip beğenidir, yorumdur yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Sizlerin beğenileriniz, destekleriniz bizler için çok önemli. Çorbamız böyle pişsin. Çorbamız pişti arkadaşlar. Sunumumuza geçelim.
Çorbamız böyle. Sunumumuz da böyle. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum. Bizlere afiyet olsun. Yapacak olanlara da kolay gelsin. Bu tarifimi de sizlerle paylaşmak istedim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.